Zamanın varsa 2 dakika dinle. Sadece kürklerin yemek yediği bir sofrada kimseyle iş yapmaya çalışmayın. Sadece kürklerin, paraların, arabaların, evlerin ve makamların değer gördüğü bir sofrada siz fikirlerinizle bir adım ileriye gidemezsiniz. Bakın, bugün YouTube'da, Instagram'da, sağda solda elbiselerine, arabalarına ve paralarına güvenerek iş yaptığını söyleyen ya da bunları yaptım diye kendini anlatan insanların büyük bir kısmı genelde zaten olan parayı biraz daha üste çıkartmakla uğraşıyor. Peki ben size ne tavsiye ediyorum ya da ben size ne anlatıyorum? Sıfırda olsanız, birde de olsanız, eksi birde de olsanız fark etmez. Bir çaba, bir emek, bir çalışma koyarsanız, üzerine adım adım ilerlerseniz, bir şey inşa ederseniz hem paranız, hem makamınız, hem mevkiniz, hem de gerçekten güzel bir kürkünüz olur. Dostlar, mesele kürk değil. Mesele bağcıyı dövmek de değil. Mesele biraz çaba sarf edip kendinizi üst seviyeye çıkartabilmek. Bunun da yolu benim bildiğim kadar emek, emek, emek. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler, hayırlı zamanlar. Allah'a emanet olun.